Ali, Berk ve Cem isimli üç arkadaş birbirinden farklı eşit büyüklükte birer tane pizza siparişi vermiştir. Ali, Berk ve Cem pizzalarını sırasıyla aşağıdaki gibi eş parçalara bölmüştür. Herkes kendi pizzalarından ikişer parça pizza yedikten sonra demiş. Şimdi arkadaşlar bunlar eşit büyüklükte pizzalarmış değil mi? Şimdi e, kaç parçaya bölmüşler? Mesela Ali şuymuş, Berk'in pizzası buymuş ve Cem'in pizzası da buymuş. Ali pizzasını kaç parçaya bölmüş? altı parçaya bölmüş arkadaşlar. Şurası altı parça. Şurası kaç parça bakalım? bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz parça da buymuş. Daha sonra bu kaç parçaymış? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki parça da buymuş. Peki ne demişti bize? Demiş ki herkes kendi pizzalarından ikişer pa- parça pizza yedikten sonra demiş. Şimdi iki parça pizza yediyse dört parça pizzası kalmıştır Ali'nin. Berk'in kaç parça pizzası kalmıştır arkadaşlar? yedi parça pizzası kalmıştır. Cem'in kaç parça pizzası kalmıştır? on parça pizzası kalmıştır diyebiliriz. Bir de şunlara bakalım. Bunlar şimdi eşit pizzalar değil miydi? O zaman bu pizzanın büyüklüğüne ortak bir sayı verelim arkadaşlar. Yani hem altının hem dokuzun hem de on ikinin katı olan bir şey olsun. altı ile dokuzu çarpsam elli dört olur ama on iki bunların katı olmadı. Bir de iki ile çarpsam yüz sekiz olur. yüz sekizde pizzaları birleştirelim. Hepsinin tamamı yüz sekiz x olsun, tamam mı? Bütün pizzalar yüz sekiz x olsun. yüz sekiz x oldu. Bu şimdi iki parça yediğinde aslında yüz sekizi altıya böleceğiz. altıya böldüğümüzde kaç gelecektir? on sekiz gelecektir. Yani bunun bir, bir parçanın büyüklüğü ne kadardır arkadaşlar? on sekiz x'tir diyebiliriz. Her parçası on sekiz x kadardır. Şuraya baktığımızda yüz sekizi dokuza böleceğim burada. dokuza böldüğümüzde de her parçaya kaç gelecektir? on iki x gelecektir. O zaman bunun da her parçası on iki x kadarmış. Şuna baktığımda ise yüz sekizi on ikiye böleceğim arkadaşlar. Öyle olduğunda da her parçamız burada dokuz x olacaktır. Peki Ali'nin ne kadar e, pizzası kalmıştır bu durumda arkadaşlar? dört parça pizzası kalmıştı. E dört çarpı on sekizden yetmiş iki x kadar pizzası kalmış. Berk'in yedi parça pizzası kalmıştı. Her parça on iki x'te on iki çarpı yedi seksen dörttür. seksen dört x pizzası kalmış. Cem'e baktığımızda on parça pizzası kalmıştı. dokuz çarpı ondan da doksan x pizzası kalmıştır diyebiliriz. Peki Ali, Berk ve Cem'e birer parça, Berk, Ali ve Cem'e ikişer parça, Cem, Ali ve Berk'e üçer parça kendi pizzalarından vermişlerdir. Herkes arkadaşlarından aldığı pizzaları bitirdiğine göre her birinin pizzalarından kalan kısmın büyüklükleri için aşağıdakilerden hangisi doğrudur demişler. Şimdi Ali, Berk ve Cem'e birer parça vermişti. Ali'nin pizzasının bir parçası on sekiz x'ti. E, o zaman on sekiz x, on sekiz x çıkardığımızda toplamda otuz altı x çıkarmış olduk. Ali'nin otuz altı x kadar pizzası kalmış oldu arkadaşlar.
Berk'e baktığımızda Berk de e, Ali ve Cem'e ikişer parça vermiş. E, iki parça iki parça toplamda dört parça vermiştir. E, bunun bir parçası zaten on iki x'te dört çarpı on ikiden kırk sekiz x pizzayı vermiş oldu. seksen dörtten de kırk sekizi çıkardığımda elli, e, otuz altı x pizzası kalmıştır diyebiliriz Berk için. Cem'e baktığımızda Ali ve Berk'e üçer parça pizza vermiştir. Şimdi on parça pizzası vardı. üç üç altı parça pizzayı arkadaşlarına verdi. altı parça, her parçada dokuz x'te altı çarpı dokuzdan elli dört x pizzayı vermiştir arkadaşlar. Bu durumda geriye de otuz altı x pizzası kalmıştır diyebiliriz. Bize ne demişti? Zaten arkadaşlarından aldıkları pizzaları yediği için geriye sadece şu kadar pizzaları kalıyor. otuz altı x, otuz altı x ve otuz altı x. E, üçünün de birbirine eşit olduğunu gördük. Dolayısıyla burada cevabımız Edirne seçeneği oldu. Bir domino taşının üst kısmındaki noktaların sayısı pay kısmındaki sayıyı, alt kısmındaki noktaların sayısı payda kısmındaki sayıyı göstermek üzere demiş. Şimdi pay kısmı üstteki, payda kısmındaki alttaki. O zaman burası iki bölü üçtür birinci şekil. Artı dedik. Pay kısmında bir var, payda kısmında dört var. Çarpı dedik. Pay kısmında iki var, payda kısmında üç var. Şimdi şunu bir e, bulalım hadi. iki ile dördü sadeleştirdim. Şurası iki geldi. Yani burası iki bölü üç artı bir bölü iki çarpı üçten altı geldi. iki ile genişletiyorum. iki çarpı iki dörttür. bir de buradan beştir. beş bölü altı olarak gelmiş oldu bu işlemin sonucu. İşleminin sonucu aşağıda verilen domino taşlarından hangisinin yüz seksen derece döndürmesiyle elde edilir demiş. Yani şöyle alttakini üstteki gibi göreceğiz, üsttekini alttaki gibi göreceğiz arkadaşlar. Şimdi e, alttakine bakıyorum altı. Bunu pay kısmına yazıyorum. Tersi olarak yüz seksen derece demek çünkü tam tersi olarak düşünmemizi istiyor. E, paydaya da üsttekini yazacağız o zaman altı bölü beş. Ama biz beş bölü altı bulmuştuk. Demek ki bu yanlış. Bunları ters çevirdiğimde altı bölü birdir. E, bu da olmaz. Bunları ters çevirdiğimde üç bölü dörttür. Bu da olmaz. Bunları ters çevirdiğimde beş bölü altıdır. İşte cevabımız da budur zaten. E'ye de bakalım hadi. Ters çevirdiğimizde dört bölü üç olarak gelir. Edirne'de olmaz diyeceğiz. Şekil birdeki hedef tahtasına üç matematikçi arkadaş ikişer ok atıp birinci okun isabet ettiği sayıyı paya, ikinci okun isabet ettiği sayıyı paydaya yazarak rasyonel sayılardaki sıralama mantığı ile puanlarını sıralayacaklardır. Şekil ikideki sırasıyla Ahmet, Ersan ve Fatih'in attığı ilk oklar sarı renkli, ikinci oklar yeşil renkli olacak şekilde isabet durumları gösterilmiştir. Şimdi önce sarı sonra yeşil demiş. Sarıya bakıyorum onu gösteriyor. Yeş, e, daha sonra hangisi vardı? Yeşil vardı. Yeşil de sekizi gösteriyor. Birincisi on bölü sekizmiş. İkinciye bakıyorum arkadaşlar. Önce sarı. Sarı sekizi gösteriyor burada. Sonra yeşil. Yeşil de burada altıyı gösteriyor. Şuraya baktığımda sarı burada onu gösteriyor. Yeşil ok burada altıyı gösteriyor. Bunlar arasında bir sıralama yapmamız lazım şimdi. En büyüğünü şuradan anlayabiliriz aslında. Payı ile paydası arasındaki fark en fazla hangisinde vardır?
on bölü altı da vardır. Diğerleri arasında iki fark var. Burada dört fark var. Dolayısıyla on bölü altı bunun en büyüğü olacaktır. O zaman üçüncü de Fatih olduğu için en fazla puanı alan Fatih'tir diyebiliriz arkadaşlar. Fatih'in zaten Fatih'in başta olduğu bir tane seçenek var. Cevabımızı da bulmuş olduk. Ama yine de şunları da kontrol edelim hadi. on bölü sekiz mi daha büyüktür? sekiz bölü altı mı daha büyüktür? Burada şunu hatırlayalım. Aralarındaki fark eşitse. Mesela iki bölü bir, üç bölü iki olarak düşünelim, tamam mı? Şurayı da hatta dört bölü üç olarak yazalım. Aralarındaki fark birer birer artıyor. iki bölü bir iki demektir. üç bölü iki bir buçuk demektir. dört bölü üç bir virgül üç gibi bir sayı olur. Dikkat ettiyseniz sayı ne kadar küçükse e, sonucu o kadar büyük oluyor. iki e, üçten daha küçük ama iki bölü bir daha büyük oluyor. üç bölü iki daha küçük oluyor. dört bölü üç daha küçük oluyor ve böyle devam ediyor. O zaman burada da sekiz bölü altı mı daha küçük olacaktır? Daha büyük olacaktır. on bölü sekiz mi? Küçük olan sekiz bölü altı olduğu için sekiz bölü altı daha büyük olacaktır. İkinci hangisiydi? Ersan'dı. Şurası da zaten Ahmet'ti. O zaman sıralamamız Fatih, Ersan, Ahmet şeklinde olacaktır. Cevabımız da Denizli seçeneği olur. Aşağıda şekil birdeki gibi bir elbise dolabı yapmak isteyen marangoz, dolabın alt kısmına kalınlığı iki buçuk santim olan suntaların arasına her birinin yüksekliği on sekiz santim olan beş çekmeceli bölüm planlamıştır diyor. Ancak marangoz planladığı şekliyle dolabın üst kısmındaki askılı kıyafetler için ayrılan bölümün yeterli gelmeyeceğini fark ediyor demiş. Şimdi şu uzunluğu bir hesaplayalım arkadaşlar. Şöyle alt kısmının uzunluğunu bir hesaplayalım. Şu üst ve alt taraftaki siyah olan yerler iki buçuk santimmiş. iki buçuk buradan, iki buçuk buradan beş santim yapacaktır. Peki her bir çekmecenin uzunluğu da on sekiz santimdir. Kaç tane çekmece var? bir, iki, üç, dört, beş tane çekmece var. beş çarpı on sekiz gelecektir. beş çarpı on sekiz doksan demektir. beş de buradan doksan beş santim olarak geldi. Nereye kadar olan kısım? İşte şuraya kadar olan kısım doksan beş santim olarak gelmiş oldu. Soruyu okumaya devam ediyorum şimdi. Şekil ikideki gibi dolabın alt bölümüne çekmece yüksekliği bir öncekinin bir bölü dört fazlası olan üç çekmece planlıyor demiş. Şimdi o zaman şöyle hesaplayalım arkadaşlar. Şu alt uzunluk ve üst, üst uzunluk, yani siyah olan yerler iki buçuk, iki buçuk, beştir zaten. Artı diğerinin bir bölü dört fazlasıymış. E, on sekizin bir bölü dört fazlasına bakarız biz o zaman. Önce bir bölü dördünü bulalım on sekizin. Nedir? dokuz bölü ikiden dört buçuk olarak gelecektir. Demek ki on sekiz santimin dört buçuk santim fazlası. Bu da ne demektir? yirmi iki buçuk santim demektir arkadaşlar. O zaman neyi sormuş bize? Buna göre son durumda dolabın çekmeceli bölümünün yüksekliğini sormuş. E, siyah bölümler zaten beşti. E, diğerlerinin her birinde yirmi iki buçuk olduğunu bulduk. üç tane çekmece olduğu için üç çarpı yirmi iki buçuk gelecektir. Topladı, çarptığımızda bunu ne gelir? altmış yedi buçuk olarak gelir. Artı beşten yetmiş iki buçuk olarak gelmiş oldu. Yani cevabımız Bursa seçeneği oldu.